Esrarla yangına bu can nasıl yandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum da yandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğu Öleme başkalarının dertli uykunu. Yurdundan mahrum edip dolaştırdın Cem gibi. Ruhumla söndü alev, sonra ruhum dayandı. Kül oldu bir yedin figanıyla her umut, Bülbülün küllerine konan ruhum dayandı. Böylesi bir yangını görmedin emret bile. Kaktüsün gölgesinde nazlı ahım dayandı. Ahımdır zannederdim en belalı kıvılcım, Kirpiğine dokunan kanlı ahım bir damla su ver bana ey çöl. Bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak. Günahım da yandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem yıkıldı heyhat. Ordugahım da yandı. Köleleri her akşam duman kıldı gözlerim. Başıma taç ettiğim padişahım da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık, sen ve ben. Onu göreyim diye, kıblegâhımla